Bir ziraat mühendisi arkadaşımız.
Zooteknolog diyor.
Zooteknolog diyelim. Keçi sütünün bunun yurt dışında da tescil edildiğini söylüyor. Kansere karşı çok önemli bir defans yaptığını ve antibiyotiği olduğuna dair bir açıklaması oldu. Özellikle keçinin beslendiği yiyecekler, böğürtlen ve diğerlerinin kendi bünyesindeki, vücudundaki o geçişlerden sonra süt haline gelip de eğer o süt içilirse kanserli hücrelerin gelişmesini engelleyen bir özelliği olduğunu söyledi. Çok ilginç.
Evet tabii, yani sadece o değil tabii, keçinin yeni filizlere zarar veriyor diye yasaklanıyor olmasının çam kese tırtılına, kurduna da verdiği, çünkü keçinin onları yok ederek zararı önlediğini, oysa keçi neslinin yok edilerek çam kese kurdunun da çok büyük hasarlar verdiğinde ilginç bir şekilde anlattı.
Evet, sprint primi için son 1 kilometre bu grup zaten o noktayı önde geçecek olan grup.
Thomas de Gendt kırmızı, ortadaki kırmızı formayla gördüğümüz Lotto Soudal sporcusu. Aslında bir tek günlük klasik sporcusu. Yani şu andaki pelotondaki en önemli sporculardan bir tanesi Thomas de Gendt. Ve çok iyi klasikler koşarak geldi ülkemize. Daha ya geçen hafta daha yenisini koştu. Şu andaki yani bu işleri çok iyi beceren, tek başına demeyeyim de en azından birkaç kişilik kaçış gruplarıyla gitmeyi seven bir sporcu. Ekrandaki Thomas de Gendt.
Evet, Tavas'tan geçiyoruz şimdi.
Böyle aralarında hafif bir <laughs> anlaşma ya da işte önde kimin geçeceği konusunda bir söz alışverişi oldu.
Tavas'taki statta ki yapılmış olan minik hazırlıklar. Biraz sonra bu prim noktasını geçtikten sonra Tavas'la da ilgili konuşacağız.
Evet, şu anda bitişe doğru geliyoruz. Acaba bir sprinte mi hazırlanacaklar? Thomas de Gendt arkaya doğru geçti. 181, 197 ve 35 sırt numaralı sporcuları görüyoruz. Hayır, böyle bir sprint olmayacak. United Healthcare sporcusu Alessandro Bazzana'nın önde geçmesini kararlaştırmışlar. İkinci sırada Frederic Vauchelen geçti Wanty Group Gobert'den. Üçüncü de Thomas de Gendt geçti Lotto'dan. Gördüğünüz Alessandro Bazzana United Healthcare sporcusu birinci geçen sporcu oldu.
Alessandro Bazzana'nın puanlarına bakıyoruz. Hala Jay Thompson çekiyor Metene Kubeka'dan gördüğünüz sporcu. Uzun süreden beri grubun önünde arkadaşı Serge Pauls için 1 dakika, sadece 1 dakika 23 saniye farkla genel klasman 5.liğinde olan sporcular arkadaşı için.
Evet, Tavas sevgili seyirciler, dağların siper ettiği bir bölgede kurulmuş olan Tavas, bu özelliğinden dolayı yüksekleri mekan edilen bir anlamda Efelerin diyarı olmuş yıllarca. 13. asırda kurulduğu sanılıyor ve merkezi Hırka Köyü olan ilçe Yarangüme adıyla da anılıyor. Tavas'ta yüzlerce yılın izlerini taşıyan pek çok tarihi bina dokusu bozulmadan bugün de buluşmuş durumda. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan ilçede ahşap evlerdeki işçilikler özellikle dikkat çeker. İlçenin hemen her yerinde görülen bu evlerdeki işçiliğin bu bölgede pek fazla rastlanmadığı söyleniyor. Dilden dile, kuşaktan kuşağa geçen bir direniş öyküsünü anlatan halk oyunu Tavas Zeybeği de yine bu yöreye özgü. Kökeninde Efelerin kahramanlığını anlatan halk oyununda haksızlığa karşı çıkan, zenginden topladığını fakire dağıtan, dağları mesken tutan Efelerin öyküsü simgeleniyor. Yine sprint noktasından arka grupta geçiyor. İlçede el dokumalarının tarihçesi yaklaşık 600 yıl öncesine dayanıyor. Birçok sadrazam, şehzade ve devlet ileri gelenlerin giydikleri giysilerin kumaşları bu yörenin dokumalarından temin edilmiş. Yüzey şekilleri bakımından da etrafı dağlarla çevrili düz bir ova görünümünde olan Tavas, bereketli topraklar diyarı olarak bilinir ve Tavas'la ilgili son olarak da şunları söyleyelim. Bozdağ Kayak Merkezi'nden bahsedebiliriz. Nikfer Mahallesi yakınlarındaki 2419 metre yükseklikteki Bozdağ'da geçtiğimiz yıl Valilik ve Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla yüksek kar kalitesine sahip bir kayak merkezi inşa edildi. 8 adet pisti var, konaklama tesisleriyle yakın zamanda kış turizm merkezlerinden biri olabilir. Bozdağ'daki bu kayak merkezi güzel bir gelişme. 8 tane pist hiç de fena değil. İşte Tavas Zeybeği'ni oynayan Tavaslı Efeler.
Bu kadar yükseklikten helikopterin onu çekebilmesi de aslında teknolojinin bir göstergesi. Gerçekten helikopter şu anda çok yukarıda.
Stadın ortasında zeybek oynarsanız binlerce metre yukarıdan çekerler adamı hocam. İlginç bir görüntü olsun yeter ki.
Bu arada biraz önce Tinkoff Saxo sporcusunun Michal Kolar'ın lastik değiştirdiğini, jant değiştirdiğini gördük. Şu andaki ekrandaki sporcunun. Şu ana kadar vermediğimiz bir bilgiyi de verelim isterseniz. Çok ünlü sporcu Peter Sagan'ın abisi Juraj Sagan da Tinkoff Saxo'da şu anda. Juraj 17 sırt numarasıyla Tinkoff Saxo'da yarışıyor.
Ve şu anda 17 saat 1 dakikayla 63. sırada girdi bu etaba. Ekrandaki Michal Kolarsa 100. sırada 26 dakika 50 saniyelik farkla.
Son 57.2 kilometredeyiz ve fark da yavaşça azalmaya başladı. Aslında çok hoş bir yol iniş ve çıkışlarıyla.
Honaz Dağı ekranlarınıza. Ah pardon, Pamukkale. Karı görünce sanki o travertenlermiş meğersem. Yönetmenimiz bize anında uyardı. Pamukkale burası, Pamukkale. Evet, Pamukkale sevgili seyirciler. İşte biz sizlere tam da bu noktadan sesleniyoruz.
Ama şimdi tabii yani burasının Pamukkale olduğunu bilmeyen birisi direkt olarak kar oluyor. Bunu herkes bu şekilde görüyor.
Dağ der değil mi?
Daha kesinlikle yok, hayır.
Bir hata yok. Ama yönetmenimiz hemen anladı.
O, öyle tabii o.
Ya işte yönetmen gözü farklı hocam.
Şu anda Caja Rural'ı görüyoruz. İspanyol takımı Caja Rural hakkında bir bilgi verelim. Çünkü Caja Rural ekip genel klasmanında ikinci durumda. CCC Polsat'ın 2 dakika 59 saniye arkasında Caja Rural ikinci durumda. Caja Rural zaten geçmişte de hep ilk üçlerde yer alan, genel takım klasmanına başa oynayan takımlardan bir tanesidir. Caja Rural gördüğünüz sporcusu önde giden Caja Rural takımı. Arkasından yine bir Caja Rural sporcusu, arkasından Metene Kubeka, arkasından CCC Polsat sıralandılar. Yokuş çıkılıyor şu anda.
Zaten biraz sonra ikinci tırmanma priminin olduğu nokta geçilecek. Tekkeköy. Yani hemen hemen 1100 metre civarındaki bir nokta.
Bu arada geçen haftalara kadar yollar çok kötüydü, yol çalışmaları vardı ama geçerken çok büyük ölçekte düzeltilmiş olduğunu gördük.
Tabii tabii, ben geçen hafta <clears throat> bu yolları geçtikten kısa bir süre sonra Denizli'ye geldim ve Merkez Efendi Kaymakamı var, Şükrü Bey. Onu ziyaret ettim. Zaten bu turun, bu etabının buraya alınmasında gerçekten çok fazla ön ayak olmuş olan bir şahsiyet. Onun